Sizlerle birlikte hani şu var ya Minecraft paralelleri şeyindeyiz. Yapımını bazı YouTuber'lar yapıyor. Ama dur dur ama bir kişi var bunun içinde.
Yaratıcı yap. Kim yapmış bu şeyi ya? Çok merak ettim.
Bence Efe yapmıştır. Değil mi?
Efe kim?
Efe Ak. Bak istersen.
Kim? Efe Ak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar onun yerine Sirac'ın kanalına abone olun.
Evet. Çünkü ben size bunları paylaşıyorum.
O hiç paylaşmadı kimseye, biliyor musunuz?
<gasps> Vallahi 2 dakika kalmış.
Tamam hadi çık.
Neyse.
Bir tane şu şeye girsene.
Bankaya girelim.
Yok buraya gir.
Okey.
Yeşil bina.
Bir dakika.
Oha lan. Yok burada.
Şurada bir şey var.
Yaratıcı moda geç. Yaratıcı moda.
Yemin ederim ben şey yapacağım. Dur bir dakika, toprak alacağım.
Yaratıcı moda geç salak.
Lan yaratıcım.
Lan yapma, bozma bozma. Vallahi bozma. Zaten şehri çok güzel.
Dur dur.
Salak.
Ben toprakları yeniden koyacağım. Yemin ederim koy koy bitmiyor. Neyse bu boş ver boş ver.
Bence yaratıcı moda.
Tamam. Dur bir dakika, toprakları düzenleyeyim. Günahtır çocuğu. Oyunu ay şeyi bize yapmış. Neyse. Oyunu devam.
Dur şeyini yapsana kendini Spiderman yap.
Lan tıklasana. Yok yok. Spiderman sevmem.
Düşünsenize bir de Sirac ünlü oluyor bir şeydi.
Ana. Oracammış.
Aquapark'a bak.
Yemin et nerede?
Yemin ederim yukarı git yukarı git.
Bir dakika, yoksa zenginin evi 2 tane mi?
Ve bu fakirin evi.
Bir dakika bir dakika.
Yukarı git yukarı git.
Bu kimin evi?
Bilmiyorum. Yukarı git yukarı git.
Ha tamam, zenginin evi.
Aquapark. İnanmayacaksın.
Oha, acele kayalım.
Oha.
Ben Mehmet de gelsin isteyenler yoruma kaç yazsın?
31.
Ya başlarım senin 30, neyse 31 yazsın.
Diğer tur belki biz de geliriz.
Aynen. Var ya adam çok güzel yapmış değil mi?
Evet. Vallahi helal olsun.
Ben buraya 10 üzerinden 95 veriyorum.
O kadar da çok verme. Bir tane yer vardı bir. Okula gitsene.
Bir dakika, bu kimin evi?
Bilmiyorum.
Allah'ıma ben bilmiyorum.
Okula git, okula git, okula git.
Tam aynısını yapmış ama biz 2021'i seçtik. Değil mi Mehmet?
Evet, 2021 daha güzel, daha kaliteli. Hadi yukarı git. Bu arada Ferit'in de şeyine gidebiliriz.
Tamam, kapıyı aç lan. Öküz. Uy. Burada neler varmış?
Burada ne var? Allah'ıma şurada bir tane örümcek gördüm.
Nerede?
Ben örümceklerden korkarım. Şaka şaka. Zaten yaratıcı moddayız biz.
Bura nere?
Bura Aqua Park'ın tuvaleti. Tamam. Ha fışkiye yapmışlar, fışkiye.
Şey. Tamam hadi şeye git okula.
Yok yok ben.
Okula lütfen.
Ah, tamam ya.
Okul güzel, okul güzel. Hiç görmemişim okulu. Bu arada arkadaşlar Sirac'a ben yaptım ilkinde.
Yalan yapıyor.
İkincisini de o yaptı. İkinci tabi benden öğrendi.
Vay.
Okula git lan.
Hadi. Kaçıyorum ben. O zombi şeyin var ya. Lan iki tane sarı ev var. Kiminki gerçek?
Okula git, okul şura.
Nerede?
Bura. Oha lan, okulu bile yapmış çocuk.
Çocuğa selamlar veriyoruz buradan.
Okulu 2018 İlker Kaya İlköğretim.
Siz bunu hatırlıyor musunuz?
Evet. Aç. Bu ne?
Bayağı çocuk çok güzel yapmış ama mutlusu var.
Helal olsun. Ben de kanalına abone olayım. Abone olalım mı?
Abone olun bence. Günahtır.
Çok güzel yapmış.
Sen istersen abone ol, ben abone olmayacağım. Çünkü o benim kanalıma abone olmamış.
Erkekler tuvaleti.
Durun bir tane osuruk yapıp geleceğim.
Bakmayın arkadaşlar, mal mısın?
Ağzımla yaptım arkadaşlar, şaka yapıyorum. Yo artık ne yaptım ben? Neyse Balde Hoca bize kızmasın da. Balde Hoca bize kızmasın da derse geçelim.
Kızlar tuvaleti.
Gideyim.
Girme, ayıp. <laughs> Salak girme.
O kızların tuvaletini göreyim.
Beyinsiz.
Şaka şaka. Ama çocuk burayı tamamlayamamış.
Tuvaletleri güzel yapmamış ama onun dışında çok güzel yapmış her şey. Bu arada gidip uyuyalım.
Okey de şarjım çok az. Lan slime. Slime var. Oğlum bu ne, hobi mi?
Lan daha başlatmadınız. Feride'nin videoyu bitir bence.
Aa burayı hatırlıyorum ben.
Feridet'inkine bakacağız şimdi.
Tamam bir dur dur.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir başka yerlere de bakacağız.
Arkadaşlar bu arada sitenin adı
Building Craft yazın. Öyle bir tane çekiç çıkıyor, ona tıklayın. Mavi bir tane. Ben bu arada kaçıncı kadar gidiyorum?
Bilmiyorum. Tamam hadi bitir. Görüşürüz arkadaşlar. İkinci bölümde buranın hepsini kıracağız. Tamam hadi çık. Videoyu bitir. Bay bay.
Atlayayım. Whee!